Merhabalar değerli dostlar. One More International Master Lider Mehmet Tekin ben. Bir önceki eğitimlerimizde One More International'ın kazanç planı içerisindeki First Start bonusu, iki artı biri, üç D bonusu, dört çarpı dört bonusu, takım bonusu ve kariyer bonusunu incelemiştik değerli dostlar. Şimdi ise bu işin en büyük vizyonundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir öğretmenlik bonusundan bahsedeceğim. Normal klasik yaptığımız işlerde öğretme karşılığında bir bedeli almayız öğretmenler hariç ve burada ise bulduğumuz bayilere bu işi öğretirsek ve onlara da kazandırırsak ne oluyor bunu konuşacağız değerli dostlar. Kariyerlerimizde Rookie, Beginner diye gidiyordu kariyerlerimiz ve diyor ki bu haftalık bir kazançtır değerli dostlar. O hafta Rookie kariyerinizi tamamladıysanız ve ekip arkadaşınız da para kazandıysa onun takım bonusundan o gelire dokunmadan ona öder parayı, size de bir öğretmenlik bonusu yani eşleşme bonusu, magic bonusu da deniyor buna. Bunu öder. Siz rookie oldunuz, diyelim ki ekip arkadaşınız takım bonusundan bin T L para kazandı. O bin T L hesabına yatar, dokunmaz. Size ise yüzde on yani yüz lira bir öğretmenlik bonusu yatırır. Burada kaç kişiye öğretmek istediğinizi ya da öğrettiğiniz kişiye kaç para kazanmak istediğinizi siz belirleyin değerli dostlar. Beginner kariyerinde öğretmenlik bonusu da yükseliyor. Kazandırdığınız arkadaşınızın yine takım bonusuna dokunmadan o ne kazandıysa yüzde yirmi beşi yine sizin hesabınıza yatar. Apprentice'de biraz işin boyutu değişiyor. Artık sen diyor üstadsın. Öğrettiğin kişiden ve onun da öğrettiği kişiden siz sana diyor öğretmenlik bedeli öderim. Burada birinci hattınız size bağlı birinci hatta yüzde elli öğretmenlik bonusu öder takım bonusundan. İkinci hattınızdan ise yüzde on öder. Yani burada öğren, yap, öğret ve öğretmeyi öğret devreye giriyor. Üstadlaşmaya başladığınızda asistan kariyerinde üçüncü hat açılıyor. Birinci hattınızdan yüzde elli, ikinci hattınızdan yüzde on ve üçüncü hattınızdan yüzde on öğretmenlik bedeli alabiliyorsunuz değerli dostlar. Master'da dördüncü hat açılır. Pearl Master'da öğretmenlik gelirleri yukarı doğru çıkmaya başlar. Safir'de ve Diamond'da artık öğretmenlik bonusuyla tam anlamıyla hayatınızı kökten değiştirmiş olacaksınız değerli dostlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.